Ayı! Mağara adamı! Öküz! Gıcık! Burası neresi? Hı? Ayıcığın gizli üslerinden biri daha mı? Ha? Önce dağ evi, şimdi çiftlik evi. Mağaranda var mı bari?
Burası benim değil.
Kimin?
Dayımın.
Aa. Yeşim? Bunlar kim? Hiçbir fikrim yok.
Sedef Akıncı. Annem. Annem. Ne kadar genç.
Hiç hatırlamıyor musun anneni?
Sadece bir silüet hatırlıyorum.
Bu adam abisi falan mı?
Soyadları aynı. Çok mümkün.
Sorgu Paşa Köyü Sağlık Ocağı yazıyor. Dayın orada doktor falan mıydı acaba? Sen dayınla görüşüyor muydun ya?
Ben sana istesem annemi bulurum dememiş miydim Laz kızı?
Demiştin. Demiştin ama bulmadın.
Demek ki istememişim. Ama sen bunun benim için iyi olacağını düşündün ve hayatıma müdahale ettin.
Aman etmez olaydım. Neyse, biz ayrıldığımıza göre bir daha kimse kimsenin hayatına müdahale etmez Yalın Aras, oldu mu?
Olmadı. Çünkü burada bu meseleyi çözeceğiz. Sen benim kararlarıma saygı duyacağına söz vereceksin. Ben de sana inanacağım.
Öyle bir şey olmayacak.
Olacak. Senin buna söz vermen de benim sana inanmam da zor. Ama bunu başaracağız ve buradan sevgili olarak çıkacağız.
Çok beklersin.
Beklerim. Benim vaktim çok. İyi geceler Laz kızı. Rüyanda beni gör.
Gel!
Oh! Ayıcığın keyfi yeri de böyle ıslıklar falan maşallah. Adamdaki özgüvene bak ya. Buradan sevgili olarak çıkacakmışız. Ben bu odadan hiç çıkmayayım da sen gör gününü. Hadi bakalım. Allah. Ay. Peynirli omlet mi o? Ay. Vallahi o. Ayıcığım döktürüyor yine ya. Zaten akşam yemeği de yememiştim. Çok güzel kokuyor ha. Hiç de güzel kokmuyor. Ne demiştik? Bu odadan çıkmak yok. Hele o kalasın elinden bir şey yemek asla yok Defneciğim. Hı. Doğru diyorsun Defneciğim. Asla yok. Da. O kalas da çok güzel yemek yapıyor, bilmiyorsun sen. Ay. Gurur diye bir şey duydun mu sen Defneciğim? Açlık gurur tanımaz Defneciğim. Tanır Defneciğim, tanır. Diren kızım, diren. Direnemiyorum. Çok açım.
Direnirsin. Sen bir barutçusun. Ve barutçular açlıktan ölse gururlarını ayaklar altına aldırmaz. Yok öyle bir şey. Atma be. Barutçular boğazına çok düşkündür bir kere. Gurur tanımaz onlara. Gidiyorum ben.
Aç mısın?
Yo değilim.
Hani artık yalan söylemiyordun Defne Barutçu?
Ne alakası var ya bunun yalanla? İyi ki bir adımız çıkmış ha.
Açlıktan geberiyorsun ama hala aç değilim diyorsun. Yalan söylüyorsun işte.
Ah. Evet. Söylüyorum. Ben böyleyim. Doğduğum günden beri yalan söylüyorum ben. Başka türlüsünü de bilmiyorum, tamam mı? Oldu mu?
Ya abinler gibi davranmazsam? Seni olduğun gibi kabul edersem? Yine de yalan söyler misin?
Tutamayacağın sözler verme Yalın Aras.
Hadi. Hadi Defne, açsın biliyorum. Abinler gibi davrandım. Evet. Evet, üzerinde baskı kurdum. Seni tehdit ettim. Biliyorum.
Annemi bulursan beni kaybedersin dedim. Sen de haliyle hep alıştığın gibi yalan söyledin. Belki ben bir daha böyle şeyler yapmam, sen de bir daha yalan söylemezsin ha?
Bir daha böyle şeyler yapmam diyen adam beni zorla kaçırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.